Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir CrafRise Bedwars videosu herkese merhabalar. Arkadaşlar bu arada hemen şunu söylemek istiyorum. Sizler benim videolarımı izliyorsunuz ya. Biraz gecikmeyle izliyorsunuz, yani haberiniz olsun. Mesela ben o günün güncel şey değil. Mesela abone sayımı söylüyorum ya da yazdığınız yorumları okuyorum. Daha öncekini görüyorsunuz. Neden? Söylüyorum. Arkadaşlar şimdi ne oluyor? Şu an mesela benim dün çektiğim Minecraft videosunu yaklaşık olarak değil, yaklaşık olarak değil otuz Mart. otuz Mart saat yedi izleyeceksiniz. Bu videoyu da şu an Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü olan on sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihinde bu videoyu çekiyorum. Ancak siz bunu pazar günü izleyeceksiniz muhtemelen, tam orada emin değilim, bakmam gerekiyor. Ondan dolayı hani bir gecikme falan olabiliyor. Lütfen kusura bakmayın. Mesela yorumunuzu okuduğum videoda bazılarınızın yorumlarını okuyamadım çünkü gecikme var. Savunma yok. Onlarda da savunma yok. Şimdi burada düşmediğimiz sürece o kadar da önemli bir problem yok. Tamam, o da düştü. O da kaybetti, ben de kaybettim. Şimdi biz sarı takımız değil mi? Umarım sarı takımızdır. Evet, sarı takımız. Birazcık daha duruyorum. Acaba taş kılıç alayım mı? Hadi alayım. Dört tane daha demir çıksın, ortaya gideceğim. Şunları at. Hadi iki demircik daha. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada video açıklamasına bakmayı unutmayın. Video açıklamasına bak. Mutlaka bakın. Ne olursa olsun video açıklamasına bakın. Minecraft serverına nasıl katılabileceğiniz, ne bileyim Discord sunucumun linki gibi şeyler video açıklamasında yazıyor. Sizlere de video açıklamasına bakmanız için davet ediyorum. Ki benim davet etmem gerek yok. Kendiniz de bakabilirsiniz yani. Zaten siz bakacaksınız. Yalnız burada sekiz tane şey var. sekiz tane zümrüt var. Eyvah, lütfen. Yapma şunu, şunu yapma. Şunu yapma, yapma bak. Lütfen yapma. Ortadayım, lütfen beni kurtarın. Tamamdır. Şunları al hemen. Ya. Hadi.
Yapacağım şey riskli bir şey. Umarım pişman olmam. Kaç. Kaç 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 kaç. At şunları hemen. Dur, al şunu. Nerede? Şu. Makas nerede? Şuradan mı alacağız? Nereden alacağız? Gel le kır bakayım şimdi, gel. Gel le kır. Kırabiliyorsan kır. Tamamdır. Artık güvendeyiz. Kolay kolay bize bir şey olmaz. Şuraya gidelim, elmas set falan alırız belki. Yumruk yay da alabiliriz aslında. beş. Tamam, yumruk yay geliyor mu? on iki oluyor mu? on bir. Tamam, hem yumruk yay hem elmas set. Şimdi tabii yolda yeşilden bir şekilde kaçabilirsem. Şunu da al kaç. Bu sefer daha da hızlı kaçayım lütfen. Gel bakayım gel. Dur şunları al. Tamam mı? Yeşil merhaba. Dur. Kendisi düştü. Bana hiç gerek yok. Şunu yok, vuramadım orada. Dur bekle. İlk vuruşumu şöyle bir şekilde şöyle vurabiliyor mu? Dur. Bak bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler bak. Korumayın. Ben varım burada. Aynen öyle yap. Ben duruyorum. Dur. Hayır bak. Fireball atınca orayı hallediyoruz da bir şekilde. Vuramayacağım sandım var ya bir an.
Dur. Tamam, düşürebildim mi? Yok. Bu arada ok da azalıyor. Az ok aldım zaten yanıma. Kendi base'ime döneceğim. Mavi de var. Mavi geliyor. Görünmez gitti bizim takımdan. Merhaba. Düşüremedik. Yerli maslet falan aldı. Güzel, takım güçlensin. Kaç kişi geldi bunlar ya? Yumruk yay var bak bende. Dur. Öyle kaçamayacağım pek. Dur. Dur, neredesin? Burada. Burada olduğunu herkes biliyordur bak. Hayır ya, hayır. Yumruk yay gitti. Neyse, alırız şuradan. Alırım alırım. Yeşil. Ne yeşili? Evet, yeşil. Bak. Pişman olursun. Ben tekrar alacağım, tekrar edeceğim. De bu sefer kıracağım. Yumruk yay alacağım. Bir de görünmezlik alacağım. Kıracağım bu sefer. Yumruk yayı muhtemelen Ender sandığına bırakırım. Göremezliği de alırım. Giderim. Geliyor, geliyor. Buraya doğru geliyor. Kaç, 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 kaç. Tamam. Bir, iki. Yok, tam tersi. Görünmezlik. Tamam, şunu at. Olur da başaramazsak en kötü yumruk yayımız var. Yumruk yayla tekrar gideriz oraya. Bir saniye, görünmezlik iksirini nerede içeceğim? Bak görünmezlik iksirini de buraya gitmezsin ya. Heh.
Dur nereden gideceğiz? Tamam kırdık kırdık. Ben pişman olursun dedim mi demedim mi? Dur. Tamam intikam intikam intikam. Ha, intikam alacak birisi yok burada. Neyse. Kırdık mı kırdık, hadi turu kazandık yine. Boşuna geliyorsun yalnız. Çünkü öyle bir takım artık yok. Orada kimse yok ki. Dur şimdi biz kırılıyormuşuz bile. Neredeler ya? Dur şunları al. Şu, şunlar falan. Tamamdır. Şimdi yeşil ve mavi nerede? Özellikle yeşili bulmak istiyorum. Galiba buldum. Fireball'um da vardı ya. Keşke Fireball'umu atsaydım. Şimdi mavi öğrendiğim için yeşili öğrenmem gerekiyor. Buradaymış. Aa, burada. Merhaba. Bak yay almış şöyle. O yay böyle kullanılır derken kaçtı. Neyse buradan da kaçamazsın ya. Buradan da kaçtı. Ya ne şanslıymış. Dur bulacağım. Kaçamayacağım. Boşuna. Boşuna. Boşuna çünkü burada ben varım. Ya delireceğim. Dur bak. Herhalde uzun süredir oynamıyorum. Daha önceden çektiğim videoları atıyorum. Oyunu unutmuşum ben.
Dur. Dur bekle. Tamam. Geliyor. Kim geliyor? Sarı geliyor. Dur ben canlarını böyle götürüyorum. Zaten az kalmıştır. Ne kadar olabilir ki yani? Olabilir bak. Şunun canı az kaldı baya. Baya az kaldı. Aldım. Tamam. Şunları da alıyorum. Yeşil şu an burada. Mavi tamam, mavi ilgileniyorlar. Mavi alırlar ya zaten. Bir saniye dur. Dur. Çok kaçamayacağım. Keşke atmayayım oraya. Oraya harcamayacaktım. Tamam, bunu da aldık. Sırada yeşil. Yeşil var. Hadi. Düzgün vurabilsem. Orada vursaydım mesela alırdım. Ayarlar, sohbet ayarları. Tamam, sohbet açık kalsın. Derken kazandık. Ben neden kill sıralaması yaptım? Halbuki yedi killim var yani. Killim yeterince iyi de her neyse. O kadar da şey yapamamışız, iyi oynayamamışız. Her neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Video açıklamasına bakmayı ve kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Lütfen abone olun ve like atın. Da mutlu olalım ya. Beni mutlu etmek bu kadar kolay bak. Şuradaki kırmızı butona tıklıyorsunuz. Şuradaki dediğimde gösteremiyorum. Her neyse. Videonun ortasına şimdi bir adet yuvarlak buton çıktı, tamam mı? Ona tıklıyorsunuz. Beni mutlu ediyorsunuz. Ya da video like atıyorsunuz. Gene beni mutlu ediyorsunuz. Lütfen beni mutlu edin. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup video like atmayı ve video açıklamasına bakmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.